Başlıktaki gibi Crow'u hiper şarj alacağız. Evet. Ben Crow'u on bir seviye yaptım. sekiz bin altınım var. Sizlerle birlikte Crow'u fullüyoruz bugün. Bakın hiper şarj beş bin altın istiyor. Ee, ben buradan eşya falan da alacağım ben buna. sekiz bin altınım var çünkü. on bir seviye yaptım. Şimdi sizlerle birlikte Crow'un hiper şarjını alıyorum. Aldım. Ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hiper şarjımızı aldık. Şimdi şuradan neyini alsam acaba? Allah Allah, ne alsam? Kalkan mı alsam, cam mı alsam acaba? Hmm. Kalkan aldım Crow'a. Sonra da aksesuar falan gerek alırsa aksesuar alırız. Ve artık Crow'um fullenmiş oldu. Crow'umuz. Crow'umuz fullenmiş oldu. Bu arkadaşlar ben kendime bir kulüp açacağım. Şöyle. Şundan çıkıyorum. Vallahi isterseniz bu kulübe de girebilirsiniz. Yani düşük kupalar bu kulübe girsin. Ben beş bin kupa isteyen bir kulüp açacağım. dört bin mi olsa ya da ya. Bilmiyorum. Açacağız. Hemen bir oluşturalım. Bunun ee, simgesi ne olsun? Bu olsun. Kulüp adı gelsin klavye. Evet. Benim klavyem değişik biraz. Kulüp adı Y T Heh. Açıklamam. Y T B C K'linin mi kulübüdür. Kulübüdür. Dur. Kulübü kulüp kulübü kulüp kulübüdür. Ee, sonra bir aşağı inelim. Aşağı inemiyoruz zaten. Resmi kulübüdür. Kurallar. Küfür yok. Mini game vardır.
Vardır. Ee, ne yazsak? Bu kadardır bence. Bu kadar yeterli. Gereken kupa tamam, yapalım be. Ben bir şunu dört bine çekeyim de. dört bin beş yüz olsun ya da. Tamam. Açık. Güzel. Oluşturdum. Kulübümüz hayırlı olsun. Sonra bu bunu açık açık <laughs> şikayet etmeyeceğim. Sonra bunu değiştirebilirim zaten. Yani bu kadar. Şöyle davet yok, buradan olmaz. Tamam. Kulübümüz açılmıştır. İsteyen gelebilir. Şöyle göstereyim etiketi falan. Aratırsanız çıkar zaten. Bir dakika şöyle hatta. Dur. Klavye gitti ya. Yamuk oldu zaten. Dur. Şu klavye, benim klavyede de ne sorun var ya. Ya biz hiperşarj aldık da dört dakikadır kulüp içinde uğraşıyoruz. Neyse açtık kulübü artık, şey yaparız, aratınca çıkıyor. Şimdi Romi hiperşarjıyla bir oyuna girmek istiyorum. Şöyle savaş topu girelim. Girelim. Şöyle. Güzel gözüküyor. Bir de tek hesaplaşma falan girelim, kapatırım videoyu. Bu bunun videonun kısa olması lazım biraz. Şöyle girelim. yüzde yüz oldu. Ee, iyi geldi karşısı ama. İyi geldi. Şöyle. Ama bizim kurumumuz ki ölsün. Şu ölsün. Heh. Öldürecekti bizi ya. Brock gidiyor. Lan vursanıza. Ben tuttum ya. Ben tuttum ya. Ben tuttum ben. Allah'ım ya. Niye tutmuyorsunuz lan çocuğu? Hepimiz al. Allah. Pasajımız var. Of çok güzel. Topu ver. Topu ver. Hadi be, nasıl girmez o? Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Atın şu golü, atın. Orada nasıl kaçırdım ben ya? Hayır.
Hop. Lan oha. Ya keşke atlamasaydım. Atlamasaydım. Zehirledim herkesi, tamam. Top bende. Evet. Gol. beş yüz canlı, hadi. Hadi bakalım. Çok çekişmeli gidiyor. Şu ilk önce Frank'i indirelim. Attı mı? Yes be! Attı. Asas. Kupamızı aldık. altı dakika oldu video. Güzel. Hiper şarjla ortalığı yıktık. Açalım Ender. Her zamanki gibi. Şimdi şöyle bir... Hatta bu bizim ikinci hiper şarjımız değil mi? Evet, ikinci hiper şarjımız. Şöyle bir, bir dakika seviye yapalım, evet. Uf, çok güzel. Şimdi bir tek hesaplaşma, çift girelim, dur. Çift. Şöyle çift girelim. Gördünüz mü parmak hızını? Çok hızlı. Bu arada arkadaşlar size kırk iki Star Drop'tan ve yedi mega kutudan ne çıktı? Bana Belle çıktı ve bir sürü yirmi dokuz taşlık kostüm çıktı. Bir tane de ee, o şeyden çıktı. Viking Bull çıktı. Oğlum niye almıyorsun küpü salak? Atlayacak şimdi gar ya. Oğlum küpü niye almadın en başta? Bak gene almadı. Allah'ım ya, kafayı yemek. Bu baz. Bu baz ne yapacak? Bizim başımıza bela oldu. Ölecek şimdi. Öl öl bana kalsın bari küplerin ya. Öf. Boş boş. Baz. Böyle. Hadi bakayım. Bak bir anda geldi galiba. Akıllı bir anda geldi. İkili kaçtı. Bana atlasıydı öldürürdü bu arada ama atlamadı. Kaçıyor hala bizim şey. Allah. Aldı. Güzel. dokuz yük olduk. Benim hiper şarjım yok hala. Şu hiper şarjı alayım da bir. Kit var ya. Hiper şarjım bir de olsun. Hoppa. Arkandayım. Kaçıyorum. Hayır ya. Kit. İşte bu yüzden kitlerden nefret ediyorum. Sıfır kupa mı ya? Ya iki, üçüncü olduk. Bir kupa verirsin ya. Of. Bir üçüncü olduk. Bir kupa verirsin ya. Hı? Vermiyor ya. Üçüncü oldum. Üçüncü, üçüncü.
Allah'ım ya. Girelim şöyle bir maçta. Ondan sonra kapatalım hemen videoyu. Çok uzun olacak yoksa. Girelim. Bu arada ben yedi bin kupa oldum video dışında. <laughs> Şöyle. on sekiz bin videoda olacağım. Söz. Şöyle dönüyor adam ha. Helikopter misin ne? Anam anam. Ne oluyor lan? O grif bu kadar vuruyor muydu? Hı. Alırsın, niye aksesuar kullandın boşa? Oğlum dibine girseydin alırdın, ölme. Ölme kaç. Ölme kaç. Ölme kaç. Ya. Ya Messi ya. Ya ne yapıyorsun ya? Ya beş kupa kaybettirdi bir de ya. Bir de tekrar oynaya basıyor ya. beş kupa kaybettirdi adam ya. Of. beş kupa kaybettiriyor, bir de tekrar oynaya basıyor. Bu da son maçımız olsun. Hadi bakalım. O beş kupayı tekrar kazanmayı umutluyorum. Hadi bakalım. Kaybettirdi bizi o. Allah'ım ya. Şöyle. Vuralım. Crow'un normal canı altı bin dokuz yüzmüş. Aa, altı bin. Oha, beş yük olduk lan. Atladı diğer yere. Bana vuruyor. Ya. Vuruyor vuruyor. Dynamike bir şey yapsana ya. Dynamike. Nasıl gideceğim, buradan kaçayım. Ben, aa, Edgar var. Edgar da gelse bir şey olmaz ki. İnşallah. Bir şey olmaz. Dedim ama. Gelme gelme. Hmm. Alalım şunları. on küp alalım da. Ölmeyelim. Onu cana bak cana. Hayır hayır hayır. on yüküm. Gelme lan. Ya hayır. Ultili Colette hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Nope nope nope. Hayır. Ya o kadar hiper şarjım var. Her yer hayra imana dönmüş gibi olacak. Herkes ölüyor. Çağırıyor bir de beni. Sıkıyorsa sen gel. on üç yüklü Crow al.
Kolay mı lan? Canım daha az benim. Crow'um ben. Şu Dynamike bir gelsin de kart sağlam alayım seni. Dibime girersen alırım tabi. Şöyle bir hiper şarjı bastık. Aldık. Güzel. Ben de videoyu kapayım yavaştan. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, gene her zamanki gibi şöyle şunu alalım ortaya. Bye bye.